AFAD verilerine göre Bolu'da saat 01.03'te 4.2 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Merkez üssü Bolu'ya bağlı Mescitçile köyü merkezli olan deprem yerin 7.1 kilometre derinliğinde gerçekleşti. Meydana gelen 4.2 şiddetindeki deprem çevre illerden de hissedildi. Herhangi bir olumsuzluk oluşturmayan deprem kısa süreli paniğe sebep oldu. Gece saatlerinde yaklaşık 3 saniye gibi bir süre sallayan depreme oyun yayını yapan bir vatandaş ise canlı yayın esnasında yakalandı. Eşinin deprem oluyor diyerek uyardığı yayıncının o anları canlı yayın kamerasına yansıdı.
Aşkım, deprem oluyor.
Hayır ben. Aa, evet. Oo.
Bismillah.
Korkma, gel bu tarafa, yatağın yanına doğru. Tamam, geçti. Geçti. Geçti ama.
Mikrofon çok sallandı.
Kamera şey çok sallandı. Işık.
Çok
He?
Mikrofonum da çok sallandı.